Merhaba arkadaşlar. Şimdi size 7 segmentli display'in kullanımını basit bir videosuyla gösterip teorik kullanımını zaten yazıda anlatacağım. Öncelikle belirtmek istediğim önemli noktalardan biri display'in ortak anot veya ortak katot gibi iki çeşidinin olmasıdır. Şimdi ortak anot ve ortak katodun farkı ise Arduino'muzdan ortak anot kullanıyorsanız 5 volt pinini alıp boardunuza bağlamalısınız. Fakat ortak katot kullanıyorsanız GND yani toprak hattını alıp boardunuza bağlamalısınız. Bir ikinci önemli özelliği ise yazılımdaki farktır. Ortak anot kullanıyorsanız veya ortak katot kullanıyorsanız ortak anot ve ortak katodun yazılımındaki fark birinde high olan yazılım pinini diğerinde low yapmak zorundasınız. Bunu yazıda da belirteceğim zaten. Teşekkür ederim.